Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim de çok sık geldiğim mekanlardan olan Forum Mikel'i paylaşmak istedim. Şehir hayatının karmaşasından uzaklaşmak ve gerçek bir kahve deneyimi yaşamak istiyorsanız Forum Mikel Coffee tam size göre. Şehrin kalbinde modern ve şık tasarımıyla dikkat çeken mekanımızda özenle seçilmiş kahve çekirdeklerinden hazırlanan lezzetli kahvelerimizle kendinizi şımartın. Forum Mikel Coffee sadece kahve değil, aynı zamanda ev yapımı tatlılar ve atıştırmalıklar konusunda da uzman. Serin kış günlerinde sizi ısıtacak spesiyallerinden sıcak Meksikan ya da yazın yeni spesiyallerimizden olan serinletici bir Mikelo ile gününüzü güzelleştirin. İster iş toplantılarınız için bir araya gelin, ister arkadaşlarınızla keyifli sohbetler yapın. Forum Mikel Coffee'de kahvenizi yudumlarken arkadaşlarınızla keyifli sohbetler yapabilir ya da tek başınıza huzur içinde kitap okuyabilirsiniz. Ayrıca ücretsiz Wi-Fi ve elektrikli prizlerimiz ile çalışma alanı arayanlar için uygun bir ortam sağlıyoruz. Mikel Coffee sadece bir kahve dükkanı değil, aynı zamanda bir yaşam alanı ve sosyal merkezidir. Gelin bir fincan kahve eşliğinde huzurun tadını çıkarın ve Forum Mikel Coffee'nin samimi atmosferinizde kendinizi evinizde gibi hissedin.
Σήκω, χόρεψε σιρτάκι με τρελή διπλό πενιά. Χόρεψε το σαν μορτάκι να βουήξει η γειτονιά. Έλα, πιάσε μ'
Şimdi bara geldik. Büşra Hanım, bize bugün ne yapacaksınız? Tekrar alalım.
Sıcak havaların vazgeçilmezi olan Americano'muzla başlayalım öncelikle.
Olur. Hemen gel. Gel bir Amerikanosunu bize tanıtsın. Şimdi bize biraz tanıtabilir misiniz?
Öncelikle kahvemizi alacağız. Biz normal klasik Americano yapmayacağız. Yunan usulü olarak markamızın Americano'sundan yapacağız.
Bu normal bilindik Amerikalar, Amerikanolardan farklı.
Evet. Hazırladığımda daha detaylı anlayacaksınız nasıl olduğunu aslında.
Tabii Yunan Amerikanosu.
Şu anki aşamayı bize biraz anlatır mısınız?
Şu şekilde öncelikle kahvemizin e, gram olarak diğer markalardan da farkı var. Kullandığımız kahve gramı, çektiğimiz M L, espresso M L'imiz hepsi farklı aslında. Şu anda espressomuzu elde ediyoruz kahvemizden. Şimdi birlikte ürünümüzü hazırlamaya geçeceğiz. Kahvemizi aldık.
Aşama aşama ilerliyoruz.
Tabii. Her üründen sonra muhakkak aynı ürün dahil olsa bile ürünlerimiz tekrardan yıkama aşamasına geçiyor.
Arda arda aynı ürünü çıkarsanız bile malzemelerinizi yıkıyorsunuz.
Evet, tekrar olmak üzere yıkanıyor ürünlerimiz.
Şimdi Büşra Hanım, bize Mikel'in birkaç tane favori ürünlerinden hazırlayabilir misiniz?
Tabii, birlikte başlayalım o zaman. Biz burada tüm ürünlerimizi hassas tartıyla yapıyoruz aslında.
Χόρεψε σιρτάκι με τρελή διπλό πένια. Χόρεψε το σαν μορτάκι να βουήξει η γειτονιά. Έλα, πιάσε μ' απ' τον νόμο κι όπα πρώτα το δεξί. Κι αν μου κουραστείς στο δρόμο θα σε βάλω σε ταξί. Λα, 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 λα. Θέλω κέφια, θέλω γέλια κι η φωνή μου να ακουστεί.
Απ' του μπουζουκιού τα τέλεια έχω απόψε κρεμαστεί. Όσα κι αν μου πληρώνω και κεράστε τα παιδιά, θέλω να σε καμαρώνω όλη τούτη τη βραδιά. Σήκω, χόρεψε σιρτάκι με τρελή διπλό πενιά. Χόρεψε το σαν μορτάκι να βουήξει η γειτονιά. Έλα, πιάσε μ' απ' τον νόμο κι όπα πρώτα το δεξί. Κι αν μου κουραστείς στο δρόμο θα σε βάλω σε ταξί. La, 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 la.
Θέλω κέφια, θέλω γέλια κι η φωνή μου να ακουστεί. Απ' του μπουζουκιού τα τέλεια έχω απόψε κρεμαστεί. Όσα κι αν μου πληρώνω και κεράστε τα παιδιά. Θέλω να σε καμαρώνω όλη τούτη τη βραδιά.
Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Büşra Hanım sağ olsun bize Mikel'in spesiyel ürünlerini masaya servis etti. Öncelikle size ürünleri tekrardan gözden geçirmenizi sağlayayım. Kruvasanı, lattemiz, ice americano'muz, yaban mersinli pastamız, Büşra Hanım bunun adı neydi?
Granitamız, Meksikanımız.
Granitamız, Meksikanımız ve fıstık rüyası tatlımız. <clears throat> Şimdi öncelikle ben yiyeceklere ve içeceklere başlamadan önce şunu dile getirmek istiyorum. Şu Diyarbakır'ın sıcağında böyle bir mekan, böyle serinlikte, evinizde gibi rahat hissedebileceğiniz bir mekan cidden sayısı çok ama çok az. Ama bunu Forum Mikel gayet başarılı bir şekilde tutturmuş. İsterseniz sigara içme alanında, açık havada, serin serin klimalar eşliğinde ürünlerinizi tadabilir, sigaranızı içebilirsiniz. İsterseniz içeride gösterdiğimiz ortamlarda bilgisayarınızla, işte prizlerimiz, Wi-Fi'yi hepsinde girip ders çalışabilirsiniz. Yine muhabbet edebilirsiniz. Sigara kullanmayanlar için kapalı alanı, sigara kullananlar için ise açık alanı mevcut. Her iki alanda da yeterli ısıda klima çalışmaktadır. Bilginiz olsun. Öncelikle bunu tanıtayım. Çünkü bu çoğu mekanda yok. Ve kro-, kruvasanımızla başlayalım bir.
İçi çikolatalı, dışı çikolata kaplı. Dilerseniz size e, üstüne ekstradan çikolata koyabilirler. İçi çikolata dolu kruvasanımız. Ürünler sürekli taze gelmekte bir kere. Yani burada beklenmiş ürünler bulunmamakta. Özellikle hazır gıda ürünleri, pastaları, sandviçleri var kendilerine ait. Girdiğiniz gibi burada gelip evden mesela çıktınız, kahvaltı yapamadınız. Forum Mikel'e uğrayıp serin bir ortamda gelip sandviçinizi alıp bir kahvenizi alıp ürünlerinizi yiyip işinizi görüp işe gidebilirsiniz. Pratik bir çözüm. Şimdi içeceklerinden başlayalım. Öncelikle sıcaklardan gidelim. Latte'miz. Gerçekten şimdi Mikel bir e, Yunan markası oldukları için süte nasıl dokunabileceklerini, kendilerine has ve paylaşmadıkları oran ve ölçülerine sahip bir marka. Meksikamız. Üstünde tarçın ve çikolata var. Yani gayet lezzetli bir ürün. Hiç sıcak havalarda sıcak ürün tüketirim, işte rahatsız olurum korkusuna girmenize gerek yok. Mekan gayet serin ve ürünleri gayet lezzetli. Bunları şimdilik bir kenara alalım. Benim favorime gelelim. Ice Americano ama bildiğinizden çok çok farklı. Büyük ihtimal zaten yapımını bu konuşmadan önceye bırakmışızdır. Hem ilk aşamada buzlar eritiliyor hem de tekrardan içine buz atılıyor. Bu sayede Ice Americano'nun sonuna kadar içeceğimiz soğuk bir şekilde kalıyor. Yani bildiğiniz Amerikano'dan çok çok farklı. Çünkü yapımı farklı. Bu Yunan Amerikanosu. Yaban mersinli pastamıza geçelim. Pastamızı şöyle dolu dolu bir şekilde alalım. Taze ve gayet lezzeti yerinde bu arada. Şimdi Arda, dışarıdasın. Hava zaten Diyarbakır yanıyor. Gelebileceğin nadide mekanlardan birisi burası. Buna emin olabilirsin. Bu da bol fıstıklı. Yani ürünler gayet güzel. Fiyatları size büyük ihtimal şuradan ya da şuradan artık bir yerden paylaşırız sizinle. Son ürünümüze geçelim. Benim en sevdiğim fıstıklı ürünümüze geçelim. Her tarafı fıstıklı, kreması bol ve yoğun olan. Şöyle çek Arda'cığım. Şöyle al.
İçi pamuk gibi, keki, üstü full fıstık. Şöyle görebilirsin.
Onun iç dolgusunda da fıstık püresi var bu arada.
İçinde, dışında olduğu gibi iç dolgusunda da, püresinde de fıstık var.
Muhallebi kıvamında dondurma eşliğinde muazzam oluyor.
Gerçekten dondurmalı ve muhallebili. Bu zamana kadar yediğiniz bütün tatlıları ve kekleri unutun. Yani bunu mutlaka tatmanız gerekiyor. Mikel kurumsal bir marka olabilir. Ama biz de Gezelim Yiyelim ailesi olarak size müthiş bir indirimle geldik. Mikel'de alacağınız bütün ürünlerde yüzde on indirim. Bunu da unutmayın. Sırf bu pastayı gönül rahatlığıyla tadabilin diye geldiğinizde Gezelim Yiyelim adıyla Forum Mikel'de. Bir daha söylüyorum. Forum Mikel'de. Diğer Mikel'leri karıştırmayın. Bunlar biraz daha üst seviyede. Forum Mikel'de Gezelim Yiyelim adıyla gelen herkese yüzde on indirim. Yeter mi Arda'cığım yüzde on indirim? Arda hemen kafasını sallıyor. Ben bu pastadan dayanamayacağım. Bir dilim daha alacağım.
Tatlarımız ve içeceklerimiz aslında birbirini çok iyi dengeliyorlar. Ondan dolayı ne tatlı bayıyor ne içecek birbirini bayıyor.
Yani hepsine ulaşabilirsiniz ama şu fıstıklı tatlıya asla. Mutlaka ve mutlaka sizi Forum Mikel'e bekliyorum. Biz bunları gömelim. Siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın.